Hayata dönüş devletin en kapsamlı cezaevi baskınlarından birine verdiği ad. Tutuklular açlık grevindeydi. İddialarına göre devlet onları hayata döndürecekti. Baskınlar sonucunda 30 kişi öldü, onlarcası ağır biçimlerde yaralandı, sakat kaldı. Hayata dönüş hayatlarının söndürülmesiyle sonuçlandı. Bu ironik adı ilk kez telaffuz eden kişi dönemin Adalet Bakanı Hikmet Sami Türk'tü. Türk Bülent Ecevit'in Demokrat Sol Partisi'nden bakan olmuştu. Resmi makamların operasyona gerekçe yaptığı iddiaların tamamının yalan ve sahte olduğu ortaya çıkmıştı. Bakan Hikmet Sami Türk'ün askerlerin öldürdüğü tutukluların askerle çatışmaya girdiği iddiası koca bir yalandan ibaretti. Resmi raporlara göre koğuşlardan ateş edilmemiş ancak öldürücü dozun üzerinde gaz bombası kullanılmıştı. C1 koğuşundaki kadın tutuklular güvenlik görevlilerinin kullandığı gaz bombalarının çıkardığı yangında yanarak ölmüşlerdi. O operasyonda en kanlı saldırılara sahne olan Bayrampaşa cezaevine 19 Aralık 2000'de düzenlenen Hayata Dönüş Operasyonu'yla ilgili görülen davada karar dün çıktı. Bayrampaşa cezaevinde 12 kişi hayatını kaybetmiş, 29 kişi yaralanmıştı. Bakırköy 13. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmada savcı sanıkların cezalandırılmalarını istedi. Fakat mahkeme mütalaanın aksi yönünde karar vererek 22 yıl 6 aylık olağanüstü zaman aşımının dolduğuna hükmetti. Dava düştü. Mahkeme zaman aşımı kararında Ümraniye cezaevi ile ilgili yargılamayı emsal gösterdi. Son mahkeme kararında emsal gösterilen 6 kişinin katledildiği hayata dönüş operasyonuna ilişkin Ümraniye cezaevi yargılaması ise bir horlama vakasıyla biliniyor. Üsküdar 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen yargılama sırasında uyuyan hakim Mehmet Ali Önen horlamaya başlayınca uyandırılmıştı. Hayata dönüş operasyonunun mirası DSP'den AKP'ye miras kaldı. F tipi cezaevlerinin mimarlarından olan ve operasyon sırasında Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü görevinde bulunan Ali Suat Ertosun'a 2004 yılında AKP hükümeti kararıyla Devlet Bakanı Cemil Çiçek tarafından Devlet Üstün Hizmet Madalyası verildi.
Böyle bir silahlı mücadeleye mecbur kalınmaması için haftalardır büyük sabır gösteriyorduk. Fakat sonuç alınamadı. Bu mücadele teröristleri kendi terörizmlerinden koruma ve kurtarma girişimidir.
Kanlı baskında dahli olan ama asla yargılanmayan esas sorumlularsa şöyle: Başbakan Bülent Ecevit, Adalet Bakanı Hikmet Sami Türk, Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürü Ali Suat Ertosun, Devlet Bakanı Cemil Çiçek, İçişleri Bakanı Saadettin Tantan, Jandarma Genel Komutanı Aytaç Yalman, MİT Müsteşarı Şenkal Atasagun, Jandarma Genel Komutanlığı Harekat Dairesi Başkanı Osman Özbek.